Papa neden Türkiye'ye geliyor? Bu öyle sıradan bir ziyaret ya da gezi değil. Programında dikkat çeken 3 durak var. Ankara, İstanbul ve en önemlisi İznik. Peki Papa'yı İznik'e çeken şey ne? Aslında bunun cevabı tam 1700 yıl önceye dayanıyor. Hristiyan dünyası tarih boyunca 7 büyük konsil düzenledi ve bunların ilki de sonuncusu da İznik'te toplandı. Konsil kelimesi birlik ve beraberlik anlamına geliyor. Roma İmparatoru Konstantin, Hristiyanlık imparatorluk içinde hızla yayılırken inanç birliğini sağlamak için konsili siyasi bir zorunluluk olarak görmüştü. Çünkü Roma o dönem çok uluslu bir imparatorluktu ve ortak bir inanç etrafında toplanmak devlet otoritesini güçlendirecekti. İznik'i önemli kılan başka bir gelişme daha var. İznik Gölü'nün altında yeni keşfedilen gizli bir yapı. Su altındaki bu yapının Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu tarafından resmen kabul edilmeden önce gizli toplantıların yapıldığı bir mekan olduğu düşünülüyor. Çünkü Roma'nın pagan döneminde Hristiyanların açıkça toplanmalarına izin verilmiyordu. Keşfedilen yapının adının Neopitos Bazilikası olması da önemli bir detay. Neopitos yalnızca 16 yaşındayken Romalı bir asker tarafından İznik Gölü kıyısında öldürülen genç bir aziz. Bu nedenle bazilika hem bir ibadet mekanı hem de bir şehitlik niteliği taşıyor. Peki sizce Papa'nın İznik'e gelişi gerçekten tesadüf mü?